Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Buse kombinimi seçecek yapıyoruz. Çek.
Ben mi seçeceğim?
Göz bandım nerede?
Sen seçeceksin.
Ha.
Ben seçmeyeceğim. Bu arada iki kulaklık sadece farklı renklerini mi seçti? <laughs> İki kulaklık sadece farklı renklerini seçmiş kulaklıkta.
Tamam, kapatıyorum.
Oh my god.
Kapatıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi altlara geçtik. Sağ mı sol mu?
Buna diyorum.
Tamam, durdurayım. Evet, tişörte geçtik. Şimdi sağ mı sol mu?
Bu.
Tamam, durduruyorum. Şimdi hırkaya geçtik. Sağ mı sol mu? Tamam. Durduruyorum. Geçtik kulaklıklara.
Kim geldi?
Gelme. Şimdi geçtik kulaklıklara. Aynı renk değil ama aynı marka. İkisi de iPhone için. Hangisi sağ mı sol mu?
Bu.
Bu arada arkadaşlar bir tanesini yeni aldım, o mavi. Şimdi Zeynep kombinini giyiyor.
Arkadaşlar Buse arkadaşımız şunları seçmedi.
<laughs> Arkadaşlar makyaj malzemelerini unuttum.
Salak.
Şimdi ojeye geçtik o zaman. Ojede siyah mı şeffaf mı? Tamam. <laughs> Durduruyorum. Şimdi ojelere geçtik. Ay, rujlara geçtik. Hangisi? Bunu yeni almış. Hangisi?
Bu.
Tamam. <laughs> Şimdi evet arkadaşlar, Zeynep kombin yapıp gelsin. Evet arkadaşlar, bu arada Zeynep üstünü giyinirken söyleyeyim. Ben de <laughs> çok garip bir kombin seçtim. Altım böyle, <laughs> üstüm böyle. Üstüme babamın hırkası, siyah kulaklık ve pembe çanta seçtim. Yani böyle kötü bir kombin olamaz. Neyse şimdi durduruyorum. Zeynep tamamen giysin gelsin. Evet arkadaşlar, Zeynep kombin seçti.
Arkadaşlar kombin bu şekilde. Böyle.
Zeynep'in kombin çok güzel oldu ya.
Şöyle.
Oh my god. <laughs>
Öyle yani. Görüşürüz.
Bye bye.